Öğrencilerin özelliklerini anlatırken öğretmenlere de bir şeyler kazandırmamız lazım. Eğer duygusal gelişim zihin gelişimin anahtarıysa öğretmen arkadaşımız da kendisini oturup sorgulasın. Ben duygularımı ifade eden, duygularımı tanıyan, adlandırabilen bir kişi miyim? Bunu ailemden, annemden, babamdan ya da kimden model aldım? Çevremdeki insanlar e, beni nasıl etkiledi? Bu soruyu biraz sonra biraz daha ayrıntılı göreceğiz. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki arkadaşlar, duygular ile karar arasında bir ilişki var. Etkili karar verenlerin duygusal anlamda gelişmiş insanlar olduğu görülüyor. Bu önemli bir bulgu arkadaşlar. Bir diğer şey, duygular ile motivasyon arasında bir ilişki var. Çünkü her ikisi de etimolojik olarak, köken olarak hareketten geliyor. Hareket etmekten. Dolayısıyla da duygusal anlamda gelişmiş bir kişi, bir öğrenci, bir öğretmen daha kolay motive olabiliyor. Hani biz istiyoruz değil mi çocuklar motive olsun diye. E, motive olabilmesi için de duygusal anlamda ne olması lazım? Gelişmiş olması lazım. Duygularını ifade etmesi lazım. Bir diğer özellik, duygular ile umut arasında ilişki var. Araştırmalar gösteriyor ki duygularını ifade edenler arkadaşlar geleceğe daha umutla bakıyorlar. Tabii bir de sahte umutla bunu karıştırmamak lazım. Bunun bir de sahtesi var biliyorsunuz. Bunu biraz sonra bir araştırma sonucuyla da ilişkilendireceğim. Duygular ile iyimserlik arasında iyimserliğin yüzde elliye yakını genetiktir arkadaşlar. Diğer kısmı ise duygusal gelişimle ilişkili. Bir diğer özellik, duygular ile yaratıcılık arasında ilişki var. Biz pek çok ortamda şöyle konuşuyoruz. Ya işte insanlar işte yazılım geliştiriyorlar, işte milyarlarca dolar para kazanıyorlar, biz üretemiyoruz, marka yaratamıyoruz. Oysa bu konuda hiç duygusal anlamda gelişmemiş olmamızla bu yaratıcılık arasındaki ilişkiye hiç dokunmuyoruz. Yani o ilişkileri kuran kişiler önemli ölçüde duygusal duygularını ifade eden insanlar. Bu anlamda da duygular ile yaratıcılık arasında bir ilişkinin olduğunu söylemek gerekir arkadaşlar. Biz psikolojik danışmada diyoruz ki öğrencilerimize duygusal anlamda yeterli olun.
Nedir duygusal yeterlilik arkadaşlar? Kişinin duygularını anlaması, bunları ifade edebilmesi, adlandırabilmesi gibi özellikler içeriyor. Bu özelliğe sahip değil isek arkadaşlar, e, duygusal engellilik denilen bir kavram karşımıza çıkıyor. İşte çeşitli engellilik türlerini biliyorsunuz. Bunları lisans eğitiminizde de aldınız. Belki duygusal engelliliği ilk kez duyacaksınız. Duygusal engellilik sinirlenmeyen, öfkesini derinlere bastırmış kişilerdir. Bunlar bir şekilde duygularını baskılama eğilimindedirler. Adlandırma, ifade etme zordur. Tabii bu tür bir durum arkadaşlar çok çeşitli rahatsızlıklara, yaşam kalitemizin düşmesine neden olabilmekte duygusal engellilik. Araştırmalar gösteriyor ki ifade edilen ve açığa vurulan öfke ve iğrenme takip eden sevgiyi harekete geçirir. Yani duygunun ifade edilmesi burada bazı hoş olmayan diye adlandırılan insanlar arasındaki, ben öyle katılmıyorum, duyguların ifade edilmesi çok karşıla, hoş karşılanmaz. Bizim kültürümüzde de biraz Eflatun'dan kaynaklı duygulara olumsuz bakarız. İşte hatta biraz küçümseriz, duygusal olma, işte ağlama filan. Oysa bunlar doğru olmayan genellemelerdir arkadaşlar. Araştırmalar gösteriyor ki duygular ifade edildikçe işte sevinç gibi, memnuniyet gibi diğer duygular ortaya çıkabiliyor. İşte yaratıcılık, umut ve benzeri gibi duygular daha rahat ortaya çıkıyor. Bazı ailelerde arkadaşlar hissetmemek kuralı vardır. İşte üzülme, çok fazla işte daha çok öfke gibi, kızgınlık gibi şeylerin ifade edilmesinde daha çok bu, bu durumun altı çizilir. Öfkelenme ya da üzülme şeklinde e, aile üyeleri arasında, çocuklar arasında e, konuşulur. Daha doğrusu ebeveynler çocukları böyle geri bildirimlerle susturmaya çalışırlar. İşte erkekler ağlamaz, işte duygularını belli etmez, kızlar hanım hanımcık olmalısın, işte bunları ifade etme hiç sana yakışmıyor filan gibi. Ben bunu şöyle düşünüyorum. Şimdi ben ki şu anda gerçekten su içme ihtiyacım var.
Ben su içiyorum ama sen fotosentez yap gibi bir şey demekti aslında bunlar. Oysa her insanın bu duyguları ifade etme ihtiyacı vardır arkadaşlar. Aile ve sosyal yaşamda yabancılaşmanın önemli ölçüde duyguları ifade etme konusundaki eksiklikten kaynaklandığı saptanılıyor arkadaşlar. Araştırmalar ne diyor? İnsanlar bedelini sonradan depresyon, dışlanma ve kaygı olarak ödemek üzere duygusal deneyimlerinden uzaklaşır. Bunalmaktan korkar, küçük düşürülür ya da duyguların etkisiyle yetersiz hisseder. Bugün Türkiye'de arkadaşlar Covid süreci özel bir dönem. Ancak Covid öncesi de hastanelere gittiğiniz zaman gözlemlemişsinizdir. Bizde hastaneler çok yoğundur. Hatta iki bin on sekiz yılında okumuştum. İngiltere üç ülkeden oluşuyor biliyorsunuz. Oradaki e, işte görüntüleme, tıbbi görüntüleme cihaz sayısı İstanbul'dakinden daha azmış. Biz toplum olarak, genetik olarak hasta bir millet miyiz? Bizim yediğimiz, içtiğimiz bizi hasta mı ediyor? Niye hastanelere çok gidiyoruz? Hiç bu yönüyle düşündünüz mü? Yani bunun duyguları ifade edememek, duyguları tanıyamamak bu tür durumlarda bir miktar etkili olmuş olabilir mi? Ki kesinlikle olabilir arkadaşlar. Ki belli rahatsızlıkların çok fazla arttığını istatistikler bize söylüyor arkadaşlar. Duygusal gelişimde aileler önemli bir faktör arkadaşlar. Bunu sizi bir aile üyesi olarak e, düşünüyorum. Daha sonra kendinizle ilgili bazı şeyleri e, genelleyebilirsiniz. Görülüyor ki anne babalar arkadaşlar, ana baba tutumlarıyla dört tür ana baba tutumu var. Bunlar üzerinde durmuyorum. Bunları bildiğinizi düşünüyorum. Kardeş ilişkileri, çocuğa kötü muamele ve değişen toplumda aile yapısı çocukta duygusal gelişimi etkiliyor. Ancak bunların hepsini bir arada düşündüğümüz zaman iki şey karşımıza çıkıyor. Duyguları reddeden ana babalar, duygu koçluğu yapan ana babalar. Eğer şanslıysanız duygu koçluğu yapan bir ailede büyümüşseniz arkadaşlar bu sizin için önemli bir kazanım. Muhtemelen siz daha önce söylediğim umut, iyimserlik, motivasyon, karar, yaratıcılık konusunda bir adım öndesiniz.
Bedensel sağlık ve diğer sağlık konularında da aynı şekilde. Ancak duyguları reddeden ailede yetişmiş isek arkadaşlar, iş biraz zor. Ben mesleğim gereği psikolojik danışma alanında eleman yetiştiriyoruz. Bunun uygulamasını yapıyoruz, süpervizyon veriyoruz. Ve gözlemlerim şu ki yetiştirdiğimiz öğrencilerde de duyguları ifade etme, kontrol konusunda sorun var. Onların danışma yaptığı danışanlarda da. Bu ikisi bir araya geldiği zaman hizmetin kalitesi önemli ölçüde düşüyor. Bu nedenle hep diyorum ki çocuklara, önce kendimiz bu konuda bir farkındalık edinelim. Yani duygusal anlamda biraz kendimize bakalım. Bunu geliştirmek mümkün. Varsayalım duyguları reddeden ana baba, ki bu anne babalar da kesinlikle kötü niyetli değildir. Anne babalar iyi niyetli. Onlar da kendi anne babalarından böyle öğrenmişlerdir. İşte değil mi? Nedir işte? Ee, şunları hissetme, duyguları belli etme, ifade etme, üzülmek ne, kızmak ne, hissetmeme. Bu tür anne babalar, duygular reddeden anne babalar özellikle çocukların öfke gibi, kızgınlık gibi duyguları gösterdiği zaman erken çocukluk döneminde bununla nasıl baş edeceğini bilemezler. Ya görmezden gelme ya da tepki vermeme ya da böyle düşünme, yanlış anlamışındır, öfkelenme gibi geri bildirimlerle çocukla iletişim kurmaya çalışırlar veya konuyu değiştirirler. Duygu koçluğu yapan ana babalar ise işte öfke gibi, kızgınlık gibi duyguları bir öğrenme fırsatı olarak görüyorlar. Çocuk bu duyguları ifade ettiği zaman onu anlamaya çalışıyor. Yani ne bu çocuğu öfkelendirdi, bir olay olmuş anlaşılan, buna çok öfkeli. Onu anlamaya çalışıp, sıcaklık gösterip sessiz bir şekilde o duygularını ifade etmesini bekliyor. İşte bu ikinci söylediğim örnek arkadaşlar daha çok duygu koçluğu yapan ana baba özelliği. İşte sevgi gibi, yaratıcılık, umut gibi diğer duygularda bunlar çok belli olmaz. Duygu koçluğu ya da duygular reddeden anne babalar. İşte öfke gibi diğer duyguları ifade ederken bu iki ana babalık tutumunu fark ediyoruz. Şimdi duygu koçluğu yapan ana babanın çocukları ne oluyor arkadaşlar? Diğer çocuklara göre daha kendini ifade etmeye açıklar.
Az önce söylediğim yaratıcılık, karar, umut, motivasyon konusunda daha ilerideler. Diğerleri ise bu konuda onlara göre göreli olarak daha geride. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam bu altı Mart iki bin yirmi birde bu saatte bunu anlatıyoruz ama işte bu İngilizce değil mi, çok geç değil mi? Öyle düşünmemek lazım arkadaşlar. Spinoza'nın bir sözü var. Çok sevdiğim bir filozoftur. Diyor ki kişiler e, sorunlarının farkına varırlarsa ve nedenlerinin özgürleşirler diyor. Çok önemli bir sözdür. Yani kişiler fark ettikleri zaman sorunlarını ve kaynaklarını özgürleşirler. Biz de aslında psikolojik danışmada biraz böyle yaparız. Yani kişilerin sorunlarını çözmekten çok ona sorunlarının kaynağını fark ettiririz. Kaynağını fark ettiği zaman kişi ne yapacaktır? Bu sorunları yönetmeye ve çözmek için çaba göstermeye başlayacaktır. Hani sizler de geriye dönüp düşünün. Ben bunu yüz yüze eğitimlerde öğrencilere şöyle sorularla test ediyordum. Diyordum ki e, makarnanın sosunu nasıl yaparsınız? İşte öğrenci anlatıyor. Sonra diyorum ki e, bunu annenden mi öğrendin muhtemelen? Evet diyor, annem böyle yapardı, ben de aynısını yaparım. Hiç farklılaştırdın mı diyorum. Hayır diyor. Diyorum sen duygularını pek ifade eden birisi değilsin herhalde. Annen de öyleydi. Hocam nereden tanıyorsun annemizi diyor. Hayır, tanımıyorum ben aslında. Sadece yaratıcılık konusundaki bir, birkaç özelliğiyle bir varsayımda bulunuyorum. Tabii bu varsayım her zaman, daha doğrusu hipotez test edilmiyor ama çoğunlukla bunu test etmek mümkün arkadaşlar. Demek ki duygu koçluğu yapan anne babalar çocuklarını duygusal anlamda daha yeterli geliştirirken arkadaşlar, duyguları reddeden anne babalar bu konuda daha e, e, duygularını anlama konusunda zayıf çocuklar yetiştiriyorlar. İşte bunlar sizin rahle-i tedrisinize geliyorlar. İşte e, hoca hanım, işte bizim çocuk bu. Bunu ne yapacaksınız? E, sosyoduygusal anlamda geliştireceksiniz. Kolay bir şey değil ama mümkün olmayan bir şey de değil. Geliştirmek de mümkün arkadaşlar. Şimdi bir de günümüzde duygularla ilgili arkadaşlar şöyle bir yanlış bir yön belirleme var. İşte mutlu ol, işte pozitif düşün, e, filan gibi bir şey akım var. Bu da çok yanlış. Duyguları olumlu olumsuz diye ayırmak bir ötekileştirmedir arkadaşlar. Her gün baklava yemenizi söylesem size, belli bir süre sonra hasta olursunuz ve ciddi sağlık sorunları yaşarsınız. Oysa baklavayı seversiniz değil mi? Ya da diğer şeyler. Bu anlamda bu da dayatmadır, ötekileştirmedir. Duygular ne olursa olsun arkadaşlar, yas sürecindeki bir duygudan işte bir başka duyguya kadar duygu duygudur. Bunları olumlu olumsuz diye ötekileştirmek doğru değildir aslında. Ötekileştirdikçe bir bölümü ihmal ediliyor, görülmemeye, duyulmamaya, geliştirilmemeye çalışıyor. Oysa az önce gördük, biraz sonra da belki birkaç örnek de vereceğim. Öfkenin bile ifade edilmesinin hem sağlık, biyolojik hem de psikolojik sağlık anlamında çok önemli katkılarının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Demek ki şu da önemli bir noktaymış. İşte hep e, şey düşün, pozitif düşün, mutlu ol. Yani her gün baklava ye diyorum ben de böyle kişilere. O zaman her gün bal ye bakalım ne olacak sonuç. İşte bunları düşünme, aklına getirme. Öyle değil yani. Korktuğumuzu ifade etmemiz lazım. Korku çok asil bir duygudur arkadaşlar. Uç örnek olduğu için vereyim. Eğer korku duygumuz olmasaydı şu anda belki ben size ders anlatamıyordum. Sizler de ders dinlemiyor olabilirdiniz. Çocukluğumuzdan bu yana değil mi? İşte yoldan karşıdan karşıya geçerken baş, hep korku bizi ne yapmıştır? Ayarlamıştır davranışlarımızı. Dolayısıyla da bir şeyden kaygılanmak, korkmak doğaldır. Örnek vermek gerekirse ben şu anda bu derse başlarken kaygılıydım. Hala da öyleyim. Çünkü değil mi? Çok sayıda insan e, bu kayıtları izliyor. E, dolayısıyla da yanlış bir şey söylemek ya da e, dinleyicilerin dikkatini çekememek kaygılandırıyor. Doğal bir duygu arkadaşlar. Bunları yok dememiz doğru değil. Bazı durumlarda işte e, çocukları kaygılı sınavla ilgili işte stresle baş et. Zaten bir cephede savaşıyor çocuk. Diğer cepheye gerek yok. Ve yapılan araştırmalar gösteriyor ki sınavlara kaygılanan çocuklar diğerlerine göre daha başarılı oluyorlar.
Bunu ifade etsin çocuk. Yani ben kaygılanıyorum, korkuyorum. Bunu ifade ettiği zaman göreceksiniz ki çocuk sınava daha rahat bir e, durumda girecek. Yani şöyle de demek istemiyorum. Böyle söylediği zaman duygu sıfırlanacak. Böyle bir şey yok. Yani az çok duygu olacak. Olmaması mümkün değil. Olmadığı durumlar var da şimdi burada bunları e, söylemekte istemiyorum. Zaman da bayağı hızlı geçiyor arkadaşlar. Örneğin öfke. Toplumda çok söz vardır. Kimin söylediği de çok belli değil aslında da. İşte bazıları zararlı, bazıları yararlı diyor. Oysa yapılan araştırmalar gösteriyor ki arkadaşlar, öfkenin ifade edilmesinin e, yararları var. Ancak siz başkasına zarar verme, kırma ve benzeri gibi şeyler yapıyorsanız bu sağlıklı değil. Oysa sağlıklı bir şekilde ifade edilmesi, edilmesi önemli. iki bin on bir Eylül saldırısı olmuştu bilirsiniz Amerika'da. O e, ikiz kulelerin bulunduğu yerde cadde diye düşünelim. O bölgedeki esnafla bir araştırma yapılıyor ve esnafın işte belirtileri ölçülmeye çalışıyor, öfke düzeyleri ifade ettiriliyor. Görülüyor ki bir yıl sonra tekrar araştırma yapılıyor aynı bölgede. Öfkesini ifade edenler gelecekten daha umutlu. Ancak ilk dönemlerde öfkesini ifade etmeyenler bir yıl sonra daha çok psikolojik belirti gösteriyorlar. Yani daha çok tedirginler ve kaygılılar. Niye? Çünkü öfkeyi ifade etmediler. Öfkesini ifade edenler geleceğe daha iyi e, bakıyorlar arkadaşlar. Vergilerini daha düzenli ödüyor bunlar. Daha çok yurttaşlık bilincine sahipler. Çevre ve diğer konularda bu tür öfkenin birleştirici bir yönü de var. Hani bunlar biraz hani süremizde sınırlı olduğu için hızlı geçiyorum arkadaşlar. Hedefe ulaşmayı da güç, e, hızlandırıyor öfke. Böyle bir yönü de var. İnsanlara enerji veriyor. İnsanları ödül arayışına yönlendiriyor ve çaba gösteriyor insanlar. Dolayısıyla da öfkeli insanların problem çözümünde daha yaratıcı oldukları görülüyor arkadaşlar. Yani evet belli noktalarda öfkesini ifade ediyor ama sorunları çözmede de daha yaratıcı olabiliyorlar arkadaşlar. Hatta öfkesini ifade eden liderlerin popülaritesinin daha arttığı da araştırma sonuçlarıyla ortaya konulmuştur arkadaşlar. Öfke ömrü uzatıyor, sosyal ilişkileri geliştiriyor, sorunları gün yüzüne çıkarıyor, ortak bir tehdide karşı topluluklar harekete geçiriyor, demokrasinin sağlıklı işlemesine neden oluyor.
Şimdi biraz konu hızlı geçtik arkadaşlar o kısmı. Buraya kadar şunu söylemeye çalışıyorum. Sizler öğretmenler olarak ya da anne baba rolünüzle ilgili olarak önce şunu bilmemiz lazım. Ben öfkemi tanıyan, ifade eden bir kişiyim. Bunu annemden mi modelledim, babamdan mı, yoksa amca, dayı, hala, teyzeden? Daha sonra çocuklar muhtemelen sizi modelleyecektir. Eğer öyle değilse e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu geliştirmeye çalışıyoruz. Şimdi şununla ilgili bir örneği de anlatayım. Bu çünkü çok ilgiyi çekiyor. Şimdi duygular reddeden bir ana baba. Örneğin beş, dört yaşındaki bir çocuk işte mutfakta öcü gördüm diye koşarak annesine sarılıyor. Annesi, aa benim oğlum korkmuş diyor. Gidip bakalım. Şimdi bu nedir? Duyguyu kabul eden bir anne baba tutumu. Duygular reddeden bir anne ise böyle bir durumda ne demek bizim evde öcü? Böyle bir şey olmaz. Bizim ev işte çelik kapımız var, dışarıda güvenlik var, her şey düzgün, bir daha böyle bir şey beklemeyeceğim. Oysa çocuk içinde bulunduğu bilişsel, duygusal durum gereği böyle bir tepkide bulunmuştur. Bunu kabullenmek değil mi? Çocuğun korkabileceğini, öfkelenebileceğini kabullenmek önemli aslında. Bu iki ana baba tutumu arkadaşlar, davranışı daha diyelim, tutum demeyelim, duygular reddeden ve duygu koçluğu yapan ana baba tutumu olarak e, örnek olarak ve örnek olarak düşünülebilir. Bir diğer konu bu sosyoduygusal gelişimde tabii akran ilişkileri, oyun ve televizyon da etkili değişken ama şu anda vaktimiz epey geçti. Ben bunlar üzerinde fazla durmak istemiyorum. Hani şimdi ben oyunun önemi konusunda size bir şey söylesem biraz haddimi de aşmış olurum diye düşünüyorum. Yani oyun değil mi? Çok önemli, bizim temel eğlenme ihtiyacımızı gideren e, önemli bir özellik. Bu da çocuklarda sosyoduygusal gelişimi ciddi anlamda etkileyen bir değişken arkadaşlar. Ben sözlerimi tamamlarken anlatılan bu konuları bir bilimsel bulguyla da örneklendirmek istiyorum. Şimdi bu konuda arkadaşlar hepimiz birbirimizden farklıyız. Duygu ifade etme konusunda da. Tabii kültürel özelliklerimizin yanında bireysel özellikler de var. Yapılan bir araştırmada üç öğrenciye bir problem durumu veriliyor. Aynı problem.
Ortalama bu tür probleme insanların verdiği tepkiler beyin görüntülemeleriyle ölçüldüğü zaman şuradan dikkat ederseniz beyin kesiti bu, şu bölgeler aktif. Fakat birinci denekte yapılan çalışmada onun bu bölgeleri aktif. İkinci denekte bu bölgeler aktif. Üçüncü denekte ise bu bölgeler aktif. Görülüyor ki aynı soruya insan beyni farklı noktalarda hareketle tepkide bulunabiliyor veya çözüm bulmaya çalışıyor. Bunu duygusal gelişimde, duygular ifade etmede de, de kullanmamız lazım. Dolayısıyla da hani çok çeşitli ifade etme biçimi söz konusu. Ben size şunu da söylemiyorum. Bireyci bir toplumda, Amerika'da ya da kıta Avrupa'sında geliştirilmiş kişisel gelişim kitabı adı altında, o yazarından başkası da kimseyi geliştirmeyen e, seminerlerde ve kitaplardaki durum, bu önermiyorum. Evet, bizim kültürel kodlarımız farklı, memlerimiz farklı. Bunun dışında bireysel farklılıklarında olduğunu bilmemizde yarar var diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu konularla ilgili e, daha fazla bilgi edinmek için sunuda kitaplar var, kaynaklar var. Oralara bakılabilir diye düşünüyorum. Bu kısa süre içerisinde beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım sizin yaşamınızda az da olsa bu bir farkındalık yaratmış olur. Ee, tekrar teşekkür ederek sözü Hakan Hoca'ya bırakıyorum.
Hocam <clears throat> biz teşekkür ederiz. Böyle nefes almadan dinlediğimiz bir sunum oldu. Dilinize sağlık hocam. Şimdi e, sorular var. Arzu ederseniz hocam o kitapları da arkadaşlar çünkü soruyor.
Evet, yani bu naçizane benim editörlüğünü yaptığım, çevre editörlüğünü yaptığım çok iyi bir kitaptır arkadaşlar. Hani bu konular, anlattığım bilgiler burada. Yine eğitim psikolojisi, yardım sanatını öğrenme gibi ve diğer aynı kaynakların böyle yazılması var. Bunlardan yararlanmamız mümkün arkadaşlar. İsterseniz daha ayrıntılı bilgi için.
Evet.